Arkadaşlar merhaba, ben matematik öğretmeni Emre Orhan. Öncelikle hepinize geçmiş olsun demek istiyorum bugünkü YGS'den sonra. TRT'de ÖSYM'den yayın hakları satın alınarak verilen bu soruları herhangi bir ticari amacı olmaksızın tamamen kamu yararına ücretsiz olarak çözüp sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, artık 2013 YGS matematik sorularının çözümlerine başlayabiliriz. Birinci soru klasik aslında rasyonel sayılarla üslü sayıların birleştirildiği bir soru arkadaşlar. Dikkatli bakarsak 2 üzeri eksi 2 ifadesi 1 bölü 4'tür. 4 üzeri eksi 1 ifadesi 1 bölü 4'tür. 1 bölü m eksi 1 ifadesi de 1 bölü m olacaktır. Öncelikle burayı bir düzenlersek arkadaşlar 1 bölü 4 bölü 1 bölü 4 artı m olacaktır. Şimdi paydada gerekli düzenlemeleri yapalım. 1 bölü 4 bölü 1 artı 4m bölü 4 olacaktır. Bu 4 değerleri gider. Elimizde 1 bölü 1 artı 4m değeri kalır ki bunun da 1 bölü 13'e eşit olduğunu biliyoruz. Buradan 4m artı 1'in 13 olduğunu söyleriz. 4m artı 1 13 ise burası 4m'in 12 olması anlamına gelir ki o da m eşittir 3 demektir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır arkadaşlar.